Tire'de bir evin mutfak kısmında çıkan yangın panik yarattı. Yangın sırasında binada bulunan bazı vatandaşlar dumandan etkilendi. Yangın bugün öğle saatlerinde Fatih Mahallesi Millet Caddesi üzerinde bulunan Gül Apartmanı'nda yaşandı. 6 numaralı dairenin mutfak kısmında başlayan yangın kısa sürede büyüdü. Alevler mutfağı, duman tüm apartmanı sardı. Apartmanda bulunan diğer vatandaşlar itfaiye ekipleri tarafından tahliye edildi. Yangın sırasında bazı vatandaşlar dumandan etkilendi. Dumandan etkilenen vatandaşlara sağlık ekipleri müdahale etti. Yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürülürken evde büyük çapta maddi hasar meydana geldi.